E, o aynısı olmasa da başka bir tanesiyle değiştirme ihtimali var. Tabii ben biraz bu işi abarttım ama kırk gün gören arkadaşım var. Onu söyleyeyim yani. kırk gün yedek parça bekleyen arkadaşım var laptop için. kırk günün sonunda değiştirdikleri var.
Peki bu nereye kadar gider? O verdikleri de bozuldu falan.
Valla Murphy'nin kuralı geçerlidir burada. Murphy'yi bilirsiniz hepiniz.
<laughs> Biliyorum.
Ha. Murphy'nin özellikle iş planlamasıyla ilgili kuralını bizim Türkiye'deki teknik servisler için uygulayabiliyoruz. Şöyle ki, önce işin tahmini ne kadar süreceğini hesaplayın.
Hı.
Birim olarak. Mesela atıyorum beş gün diye kafanda iş değil mi?
Hı hı.
beş. Birimi bir üst birimle değiştirin. Yani günse hafta, haftaysa ay, aysa yıl gibi. Eğer mesela siz beş günse beş hafta ve iki ile çarpın.
Hı hı.
on hafta. <laughs> En iyi, en iyi çözüm bu yani. Murphy'nin iş planlama kuralı burada çok iyidir. Yani mesela ya, bu bir anda hemen tamir edilir bir gün diyorsan hemen ben size hesap yapayım. Bir gün, bir hafta çarpı iki, iki hafta. Bomba. Böyle.
Bu arada Melek şeye, e, foruma yazmış bizim bu YouTube ile ilgili şeyi.
Hı.
YouTube'un yardım sayfasında bir videodan YouTube'da en iyi görüntüyü alabilmek için aşağıdaki şartların gerektiği yazılı demiş. M P E G dört, D V X veya X V I D formatı, üç yüz yirmiye iki yüz kırk çözünürlük, M P üç audio ve otuz frame per second olması gerekiyormuş. Onun haricinde M O V dosyalarını falan da destekliyormuş ama Flash olması için F L V formatındaki şeyleri maalesef desteklemiyor dedi.
Desteklemiyor şu an. Pekala, onları çevirebileceğin programlar vardır Bülent'in söylediği gibi. Onları herhangi bu tip görüntü dosyalarına çevirebilirsin. Bu arada YouTube'un büyük ihtimalle bu önerdiği konfigürasyon kesintisiz izlemekle ilgilidir. Yani çünkü ben orada çok yüksek çözünürlükte görüntüler de görüyorum ama onlar şöyle oluyor. Me buffering a falan gibi. Yani üç yüz yirmi olduğu zaman demek otuz frame per second'da o böyle oluyor. Merhaba. Öbüründe me.
<laughs> Bu arada antiseptiğin sana bir sorusu var.
Bir de surat şöyle kalıyor. O çok komik ha.
<laughs> Yerli süpermenimiz neden uçmuyor, çok mu yakıyor demiş.
Evet, biraz yakıyor. Ee, şeyi bekliyorum.
Tamamen <laughs> egzoz normundan kaynaklanıyor.
Şeyi bekliyorum. Mazot bir lira olacak. O zaman uçacağım yani.
Uçabiliyordu, konamıyor, problem o.
<laughs> Mazot bir lira olacak. O günü bekliyorum. Olduğu anda uçuyorum. Bakın buraya da yazıyorum. Onu da şöyle yaparlar. Buraya da yazıyorum ha. Fakat D N A'yı bıraktım buraya. Farkındaysanız.
Kaan birazdan gelip alacak oradan onu.
Hemen sildim. Yani D N A'mı bıraktım. Şaka bakın.
Soner sormuş. Hemen nasıl konuyu değiştirdim. Ee, ben
Sen de alıştın.
Öğreniyorsun sen ha.
Ha, alıştın evet.
<laughs> ben Siemens C X yetmiş beş kullanıyorum. Yanlışlıkla telefonu format attım. Orijinal programları nereden bulabilirim?
Siemens'te. Yani muhtemelen Siemens orijinal programları zaman planını veriyorum. Bunu yüklemek yaklaşık kaç saat sürer Bülent? Bir saat falan değil mi? Full tekrar yüklemek telefonu.
Orijinal haline yani programlarıyla filan.
Şeyi
Bir saat.
backup'ını mı?
Yani Siemens normal sistem dosyaları ve içinde gelen ekstra programları sıfırlamak telefonu. Bir saatlik yani backup'ı atmak.
Yani şöyle bir şey, sıfırlamaktan ha, backup'ını alıp yeniden atmak bir saat sürmez.
Bir saat değil mi? Ha. Ne kadar sonra? Yarım saat.
Yani normali on beş yirmi dakikadır ama tabii bu şey standart kendi üstündeki yazılımdan bahsediyorum.
Tamam. Tabii standart yazılım.
Onu full doldurdularsa zamanı artar, katlanacaktır.
Standart yazılım. yirmi dakikaymış. Bir üst zaman birimine geçiyoruz. Saat, yirmi saat. iki ile çarpıyoruz. kırk saat. Yaklaşık iki gün. iki günde halloluyor.
Bu şey gibi oldu ya.
Ne?
Cem Yılmaz'ın reklamı gibi oldu.
Aha, dayımın yaşı otuz beş.
Dayımla benim aramda <laughs> beş bilmem ne sonra dayımın yaşı elli dört.
Ama bu gerçek. Bak siz dalga geçiyorsunuz bu planlamayla. Bu planlama hep tutmuştur. Siz geçin dalganızı. Buyurun.
Ee, Ersin sormuş. Ee, elimdeki Word dokümanlarını PowerPoint'e nasıl aktarabilirim? Kopyala yapıştır yapınca her şey birbirine giriyor. Screenshot alıp PowerPoint'e attım ama o da olmadı diyor.
O çok büyük, o, o iyi bir çözüm değil.
O aslında geçen hafta bununla ilgili biz şey yaptık.
Evet, yalnız PowerPoint...
Google Document'tan yapılabilecek bir şey bu.
Hayır bir de şu, hayır o hadi Office paketi kullanıyor ama zaten Office paketinin anlamı bu. Birbirleri arasında hareket edebilmeleri. Sen dokümanı direkt PowerPoint içinden açabilirsin. Orada tekrar formatlarsın eğer formatı istediğin gibi gelmiyorsa. Ama screenshot'ı alıp işte onu oraya yapıştırmak, resim dosyası haline getirmek o iyi bir çözüm değil. Normal olarak dokümanı alıp PowerPoint içinde eğer gerekiyorsa tekrar formatlaman, oradaki e, hani yazı format araçlarını kullanarak. Onun dışında e, dediğin yol pek iyi bir yol değil. Hatta o yol kötü bir yol.
Bu arada Dubai'den Seben bildiriyor.
Hı hı.
Aslan Yeleli sunucumuza sevgilerimi sunuyorum demiş.
Teşekkür ederim.
Ee, Kaan'ı da <laughs> sunamamış.
Niye?
Çünkü online yayında yine yayın yokmuş.
Yayın yokmuş.
Explorer ve Firefox'ta denedim çıkmıyor dedi. Bununla ilgili bayağıdır da bir mesaj geliyor.
Abi yani o gelir tabii.
Hı hı.
Dubai'de teknoloji ne ki yani nasıl izleyecekler oradan abi?
Dubai şimdi orada elli altı K modemle bağlanıp da
Abi bir de bak çocuk kulağıma söylüyor, haklı, uzak abi. Uzak.
uzak.
Yani ta yayın gitsen böyle oluyor. Ah, ah. Filan oluyor. Olmaz. Dubai'de teknoloji ne? elli altmış megabit. Biz onunla <laughs> su içiyoruz. elli altmış megabit ne? Yani iste bağlayalım hemen elli altmış megabit.
Bak konuşamadım bile diyorsun.
Şuralarda bir yerde. Yok mu şurada bir elli altmış megabit var? Aslında hani o reklam kampanyasında Cem Yılmaz'a tabii ciddi para ödemişlerdir. Çünkü Cem Yılmaz bu ülkenin en büyük komedyeni.
Hı hı.
Tartışmasız bir numaralı adamı.
Sonra da sen zaten.
Sonra da arkadaşlar atalar var.
Sana ulaşamayacaklarını anlayıp ne yapsınlar?
Önce geldiler.
Onlar
Dedim prensip olarak sizin reklamlarınızda oynamıyorum. Çünkü hani daha önceden size karşı böyle bir aramızda bir husumet var. Yani hani yakışık almaz dedim. Ben hani kendi parayla, aslında herkesin bir fiyatı vardır. Bizi parayla satın alabilirsiniz tabii. Yani bunun hiç tartışılacak bir yanı yok ama hani şu an için Allah'a şükür ihtiyacımız yok falan diye geri çevirdim. Şakası bir yana hani Cem Yılmaz doğal olarak bu ülkedeki bir numaralı adam yani.
Hı hı.
Bu, bu işleri yapacaksan hakikaten ondan daha iyi yapabilen yok.
Yapabilen de uzunca zaman olacak gibi görünmüyor.